Herkese merhabalar. İrem Derlen Ses ve Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bu serimizin ikinci videosu olan günlük yaşam rutinimizde neden sadece burundan nefes alıp burundan nefes vermeliyiz konusuyla karşınızdayım. Nefes almak ve nefes vermek için yaratılmış organımız burnumuzdur. Doğum sonrası ilk nefesimizi almamızdan itibaren karşılaştığımız pek çok etken solunum alışkanlıklarımızı belirler. Özellikle hızlı tempolu bir şarkı söylüyorsanız ve şarkıya girmeniz gereken kimi bölümler öncesinde hızlı nefes almayı gerektiren aralıklar varsa ya da konuşma, spor yapma ve bunun gibi eylemlerin bazı bölümlerinde yine kısa nefesler almamızı gerektiren durumlar mevcutsa elbette ağızdan nefes alınabilir. Ancak günlük yaşam rutinimizde nefes alıp verme için kullandığımız organ burnumuzdur. Çünkü burundan solunum yapıldığında solunan hava önce nemlendirilir ve filtre edilir. Ardından uygun sıcaklığa getirilerek akciğerlere doğru yönlendirilir. Bu sayede fizyolojik solunum başlamış olur. Ağızdan yapılan solunum ise büyük miktarlarda havayı içimize çekmeyi ve sanki bedenimize çok daha fazla oksijen sağlıyormuş gibi bir yanılsama içerisine sokar bizleri. Ancak ağız solunumu burun solunumu gibi nemlendirme ve filtre ederek uygun sıcaklığa getirme gibi süreçleri yerine getirmediği için sağlıklı değildir. Burnunuzun tıkalı oluşu da birden fazla sorunu beraberinde getirerek sizi ağızdan nefes almak zorunda bırakabilir. Gece yatarken rahat nefes alamıyorsanız, sabahları boğazınızda bir kuruluk hissiyle uyanıyorsanız, uyku kaliteniz günden güne düşüyorsa ve sürekli ağzınızdan nefes alıp verdiğinizi fark ediyorsanız, bu tablo önemli bir sağlık sorunu ile karşı karşıya olduğunuz anlamına gelebilir. Burun deliklerindeki hava akımı yapısal ya da işlevsel bozukluklardan ötürü yetersiz olan insanlar farkında olmadan ağız solunumu yaparlar. Ve bu durum maalesef bir süre sonra çeşitli boğaz rahatsızlıklarına da davetiye çıkarabilir. Ve eğer burun tıkanıklığı problemi yaşıyorsanız mutlaka bir kulak burun boğaz uzmanına başvurmanızı da şiddetle öneririm. Aklınıza takılan her türlü soruyu lütfen yorumlara yazın. Bu videoyu ve kanaldaki diğer videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Herkese kucak dolusu sevgiler.